Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi, önceki gün Eylül ayı ikinci birleşiminde yenilemesi yılan hikayesine dönen Akpınar Mahallesi'ndeki 1050 Konutlar Sitesi için tarihi bir karar aldı. Meclisteki siyasi parti gruplarının tümünün oylarıyla kabul edilen yeni planla, blok bazlı kentsel dönüşümün önü açıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, hazırlattığı ve grubunun yaptığı teklife meclisteki AK Parti ile birlikte CHP, MHP ve İYİ Parti gruplarının tümünün desteklediği görüldü. Bursa'da ilk kez uygulanacak bu modelle blok sakinleri kendi oturdukları binalar için yüklenici firma bulacaklar. Model Bursa'da tutarsa, kentin dönüşüm bekleyen diğer siteleri ve adaları için de uygulanabilir. Plan tadilatı, onay ve askı itiraz süreleri bittiğinde kesinleşmiş olacak. 1050 Konutlar Sitesi dönüşümü için sunulan teklife ilişkin çekincelerini açıklayan muhalefet partisi sözcülerine Başkan Aktaş yanıt verirken, merkezde dönüşüm bekleyen tüm ilçelerden buna benzer projeler beklediklerini, onların da kentsel dönüşüm projeleri hazırlamaları gerektiğini hatırlattı. Aktaş'ın bu çağrısı özellikle Nilüfer Belediyesi. Neydi? Nilüfer'den, çöküntü alanlarından kendilerine dönüşüm için bugüne dek tek bir proje teklifi dahi gelmediğini hatırlattı. Aktaş, kürsüden bu ilçede ruhsatsız fabrika binaları ve yeşil alanlar üzerine verilmiş restoranlara dikkat çekti. Bunlardan kamu alanı üzerindeki bir restoranda geçtiğimiz günlerde yaşanan silahlı saldırıda bir kişinin yaşamını yitirdiğine değindi. Dönüşüm, Bursa'nın ve Bursalıların sağlam, dayanıklı ve modern yapılara kavuşması için elzem bir konu. Buna bir bütün olarak yaklaşmakta ve ortak konsensüsle çözüm bulunması doğru olacaktır. Büyükşehir Belediyesi'nin daha evvelki dönüşüm tekliflerini, üste para isteniyor, diye kabul etmeyen site sakinlerinin bu öneriye sıcak yaklaşmaları bize göre bir fırsat. Planın onaylanması ve kısa sürede yürürlüğe girmesi de çalışmaları hızlandıracaktır. Ancak, akademik odalardan veya şahıslardan gelebilecek bir plan iptal davası, süreci sekteye uğratacaktır. 1050 Konutlar'daki dönüşümün bize göre daha da geciktirilmeden hayata geçirilmesi gerekiyor. Zira, Bursa'nın dönüşüm bekleyen en acil toplu yaşam alanlarından birisi burasıdır. Statik ömürleri dolmuş ya da dolmak üzere bu yapıların yıkılarak hemşehrilerimiz için kısa sürede dayanıklı konutlara geçişlerine fırsat verilmeli. Poşetten Kanatlar filminin çekimi bitti, montaj başladı. 22. Bursa Milletvekili Faruk Ambarcıoğlu, Munda muhtar rolüyle yer aldığı ve tekerlekli sandalyeye mahkum engelli bir çocuğun hayat hikayesini konu alan Poşetten Kanatlar filminin çekimleri Nilüfer'in Fadıllı Mahallesi'nde tamamlandı. Gelişmeyi AK Parti Bursa eski milletvekillerinden Ambarcıoğlu, çok şükür Poşetten Kanatlar filmimizin çekimleri bitti, montaj başladı, diye duyurdu. Yönetmenliğini Mustafa Özer'in yaptığı filmde Şevki Özcan, Gülnihal Demir, Yiğit Dölen, Ali İhsan Süzer, Mehmet Sağlam, Jale Ak ve Murat Kasal rol aldı. Dün konuştuğumuz Ambarcıoğlu, filmin vizyona girmesinin ardından elde edilecek gelirle yeni bir film çekileceğini söyledi.
Çanakkale Savaşı kahramanlarından Yenişehirli Müstecep Onbaşı'nın hayatını konu alan film için de bir çalışması olduğuna değinen Anbarcıoğlu bunun için ilçede araştırma yaptığını hatırlattı. Şair kimliğiyle de bildiğimiz eski vekil Anbarcıoğlu'nun bu filmle sinema sektörüne de girmesine sevindik. Yüce Mahkeme'ye Bursalı aday. Sayıştay 1. Daire Başkanı Bursalı Ali Osman Güçlü'nün Anayasa Mahkemesi üyeliği için aday gösterildiğini öğrendik. İnegöl doğumlu hemşerimiz Güçlü, Sayıştay Genel Kurulunca Nükrettin Parlak ve Muhterem İnceay birlikte Anayasa Mahkemesi üyeliğine aday gösterilmiş. TBMM'de yapılacak ikinci tur seçimde bakalım Bursalı hemşerimiz yeterli oyu alabilecek mi? Yıllardır hep Ankara'da lobi eksiğimizin bulunduğunu yazar çizeriz. Ülkenin bu en tepe kurumlarında kentimizden temsilciler olması Bursa için bir avantaj olduğunu düşünüyoruz. Umarız, Güçlü TBMM'de yeterli oyu alır ve Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilir. Uzun yıllar Sayıştay denetçiliği görevinde bulunan Güçlü'nün Yüce Mahkeme'ye üye seçilmesi konusunda herhalde Bursalı vekillerimiz de üzerine düşeni yapacaklardır.